Merhaba, soru cevap yayınlarımızda Bediüzzaman modelini işlemeye başladık. Geçen haftaki 51. yayınımızda Üstad Bediüzzaman'ın laik cumhuriyete bakışını ve bu kavramı nasıl yorumladığını aktarmaya çalışmıştık. Bediüzzaman Modeli isimli kitabımızdan. Tabii ki Bediüzzaman modeli tek bir başlıkla izah edilemeyecek kapsamda ve genişlikte bir manayı ifade ediyor. Laiklik ve cumhuriyet bahsindeki yorumları üstadın bu bütünlük içerisindeki alt başlıklardan sadece biri. Ve bu konunun çok teferruatlı şekilde çalışılması, anlaşılması ve anlatılması lazım. Önceki hafta sonu Profesör Doktor İlyas Üzüm, Yeni Asya Vakfı'nda vermiş olduğu seminerde İslam dünyasındaki radikal hareketler konusunu işledi ve bunlara karşı Bediüzzaman modelinin farkını ortaya koydu ve İslam dünyasının ihtiyacı, insanlığın ihtiyacı Bediüzzaman modeli diye konuyu özetledi. Ve sağ olsun bizim bu kitabımıza da atıf yaptı. Şimdi bu mevzuda konuşulacak çok şey var. Bu gece Mevlid gecesi olması hasebiyle Peygamber Efendimizin dünyaya teşrifinin yıl dönümü olması hasebiyle ona uygun bir konuyu ele alalım dedik bu yayınımızda ve Bediüzzaman modeli kitabımızdan Provokasyonlara Karşı Peygamber Metodu başlıklı bölümü paylaşmayı düşündük. Bu bölümde, bu yazıda şunları ifade ediyoruz. Batı'da bazı mihraklar tarafından zaman zaman gündeme getirilen şeytan ayetleri, bir zamanlar böyle bir gündem vardı. Böyle bir kitap yazılmıştı. Ve peygamber karikatürünü çizmek gibi karanlık provokasyonlar, hakaret muhtevalı karikatürler, bu gibi karanlık provokasyonlar bir kısım Müslümanları sokağa döküp haklıyken haksız duruma düşürebilen sonuçlara yol açarken, çünkü bu tarz şeyler ne zaman gündeme gelse bir takım sokak eylemleri tertipleniyor ve maalesef oralarda kan da dökülüyor. Böylece haklıyken haksız duruma düşüren sonuçlar ortaya çıkabiliyor Müslümanları.
Aslında böyle durumlarda cevabı aranması gereken sual şu olmalı. Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam eğer hayatta olsaydı kendisine yöneltilen hakaretler başta olmak üzere böyle durumlar karşısında nasıl bir tavır takınır ve ne tarz bir mukabelede bulunurdu? Onun örnek hayatından çıkardığımız cevap şu. Kureyş ve Taif müşrikleriyle Medine münafıklarının ağır suçlama, hakaret ve iftiralarını aldırmayıp sabır, sebat, kararlılık ve şefkatle hakkı tebliğe devam eden o rahmet peygamberi hiç şüphe yok ki böyle hadiselerde de aynı tavrı ortaya koyardı. Biliyoruz, hatırlıyoruz, Taif'te o saldırıya maruz kaldığı zaman bunlar bilmiyorlar demişti en fazla. Şefkat peygamberi. Onun hayatında <clears throat> ölçüsüz taşkınlıkların, yakıp yıkmaların, hedef gözetmeksizin, ayırmaksızın vurup kırmanın, kör şiddetin asla yeri yok. Ve ancak zaruret hallerinde ve meşru müdafaa ile sınırlı olarak cevaz verdiği savaşlara da zayıf ve güçsüzleri koruyan bir hukuk ve nizam getirmişti Peygamber Efendimiz. Kadınlara, din adamlarına, yaşlılara, çocuklara, mabetlere dokunmayın. Ağaçlara dokunmayın. Çevreyi tahrip etmeyin. Savaşa da bir hukuk getirmişti. Dolayısıyla günümüzde bazı Müslümanların haksızlık, saldırı ve hakaretlere tepki adına ortaya koydukları taşkınlıkların, ölçüsüz eylemlerin, yakıp yıkmaların rahmet ve hikmet peygamberinin çizgisiyle hiçbir alakası yok. Peygamber varisi olan büyük İslam alimlerinin bu tür saldırılar karşısındaki tavrına baktığımızda da aynı hikmetli ve dengeli çizgiyi görüyoruz. İşte Gazali, işte Bediüzzaman. Diğer İslam büyükleri gibi bu iki müceddit de Kur'an'a ve Peygamber aleyhissalatü vesselam yöneltilen saldırı ve hakaretlere verdikleri cevaplarda hep fikri zeminde kalmışlar ve bunu yaparken de bu hakaretlerin seviyesizliğine asla muhatap olmayan gayet vakur bir tavır ortaya koymuşlar. Gayet vakur ve olgun bir tavır. Ayrıca menfiyi hiç nazara vermeden müsbeti ikame etmeyi esas alan Kur'ani metoda harfiyen uyarak eserlerinde münhasıran hakikatlerin izah ve yorumunu öne çıkarmışlar.
Şüpheyi zikretmeden cevabını vermek. Risale-i Nur'da da bu metot çok hassasiyetle takip edilmiş. Son çağın Müceddidi Bediüzzaman'ın eserlerinde de bunun güzel örneklerini görüyoruz. Said Nursi, Risalelerinde dinsiz Avrupa filozoflarının İslam'a yönelttikleri itiraz ve tecavüzleri cevapladığını her fırsatta vurguluyor ve bu cevapları verirken asla batılı tasvir, öyle şüphe ve itirazları detaylarıyla nakletmek gibi yollara başvurmuyor, bundan kaçınıyor. Bu bapta isim zikrederek verdiği Abdullah Cevdet ve Doktor Dozy örneklerine işaret ederken de bu kişilerin serapa baştan sona İslam aleyhindeki dinsizce iftira ve tecavüzlerine ses çıkarmayan o günkü rejimin bunlara cevap veren Risale-i Nur'a da ilişmemesi gerektiğini belirterek fikir platformunda verilecek mücadelenin eşit şartlara ve hür zemine ihtiyaç gösterdiğini kaydediyor. Özellikle karikatür krizi, Fransa ve Danimarka'da yaşanan karikatür kriziyle gündeme gelen tartışmalara ışık tutan ilginç bir örnek de şu risalelerde, lahikalarda. Kastamonu mektuplarından birinde Bediüzzaman, baştan sona Kur'an ve Peygamber aleyhissalatü vesselam aleyhinde Kur'an ve Peygamber aleyhisselamın azamet ve haşmet-i maneviyelerini kırmak ve hiçe indirmek ve adileştirmek niyetiyle yazılan matbu bir eserden söz ediyor. Hizb-i Şeytan'ın Peygamber aleyhissalatü vesselam ve Kur'an hakkında mesleklerince söyledikleri tabiratı başka bir tarzda o zındık herif istimal etmiş, beni çok müteessir etti dedikten sonra şu dikkat çekici değerlendirmeyi yapıyor ve konuyu bağlıyor. Muannit mülhitlerin, inatçı inkarcıların kurdukları çürük ve vahi hudaları, saçma ve önemsiz, ehemmiyet vermeye değmez hileleri örümcek ağı ve yuvası gibi kuvvetsiz ve o şeytanet perdeleri kıymetsiz ve mukavemetsizdir. Ardından da bu bahsettiği kitabı merak edip bakmanın safi kalpleri bulandırıp en azından vesvese ve evham vereceği uyarısında bulunarak şu tavsiyeleri dile getiriyor Üstad. Sakın ona ehemmiyet vermekle halkları meraklandırıp baktırılmasın.
Belki ehemmiyetsiz, dinsizcesine bir paçavradır bilinsin. Yani onun detaylarına ne demiş, ne yazmış, bunların konuşulması daha çok yayılmasına sebebiyet verecek. Buna meydan verilmesin. Ehemmiyetsiz, dinsizcesine bir paçavradır bilinsin. Böyle şeylere karşı müteyakkız davranmak, uyanık davranmak ve faaliyetlerini, hizmetlerini, doğruları ve hakikatleri anlatma gayretlerini ziyadeleştirmek lazım geliyor. Fena şeyle zihnen meşgul olmak da fena olduğu için kısa kesiyorum. İşte takip edilmesi gereken metot bu olmalı. Peygamber metodunun günümüzde yaşanan bu tarz hadiselere karşı tatbiki, işte üstadın ifade ettiği, tarif ettiği bu yol ve yöntemde. Bir zamanlar yıllarca gündemde tutulan ve Hümeyni'nin idam fetvasına konu olan Selman Rushdie'nin Şeytan Ayetleri adlı hezeyannamesi ve Teslime Nesrin'in ondan sonra piyasaya sürülen bazı Müslümanları sokağa döken provokatif zırvaları için olduğu gibi karikatür tahriklerine ve muhtemel benzer tertiplere karşı da takınılması gereken doğru tavrın ölçüsü işte bu sözlerde. Merak etmemek ve ettirmemek, meşgul olmamak, gündemde tutmamak, yok saymak. Ciddiye almaya değmeyecek önemsiz, dinsizce paçavralar olarak görüp bir an önce gündemden düşürmek ve asli hizmetleri, doğruları anlatma faaliyetlerini ziyadeleştirmek. İslam bugüne şeytan ayetlerine cevap yetiştirerek değil, Kur'an ayetlerine sarılarak geldi. Ve öyle de gidecek. Dolayısıyla bu olumsuzlukları, tahrik amaçlı bu provokasyonları boşa çıkarmanın yolu budur. Böyle taşkınlıklar, ölçüsüzlükler, sokağa dökülmeler değil. Orada hangi değerimiz hakarete uğruyorsa, iftiraya uğruyorsa, saldırıya uğruyorsa onu daha çok anlatmak ve onu ikame ederek, o hakikatleri ikame ederek o yanlışları, o provokasyonları boşa çıkarmak. Yapmamız gereken budur. Bu vesileyle Mevlid gecemizin hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Ve bütün takipçilerimizin, bütün İslam aleminin Mevlid gecesini tebrik ediyoruz. Tekrar buluşmak dileğiyle bu yayınımızı tamamlıyoruz.
Ve yorumlarınızı, sorularınızı, katkılarınızı aşağıdaki yorumlar bölümüne yazabileceğiniz gibi sosyal medya hesaplarımıza mesaj olarak gönderebileceğinizi tekrar hatırlatıyoruz.